Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala nebil kerim. Allahümme salli ala seyyidina nebina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebina Muhammed. Evet, değerli müminler, kıymetli kardeşlerimiz, e, sayfamız, sayfamız seksen dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Ruhul Furkan tefsir derslerimizin çalışmaları, e, efendim ilmi müzakereleri devam etmekte. Evet, Rabbim muvaffak kılsın hepinizi, bu derslerle müşerref eylesin ve ahirette e, fazlından Rabbim sizleri cennetiyle, cemalullahıyla müşerref eylesin inşallah. Şimdi en son yine kaldığımız ayetler yine e, Fatiha suresinin ilk ayeti olan Elhamdülillahi Rabbil Alemin kısmını e, işliyorduk. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani o hamdla alakalı neler verdi bize, neler anlattı, neler anlattı değil mi? Yani hamd. Şimdi e, yine hamd ile alakalı ayetlere devam ediyor Rabbimiz. Bu sefer e, cennet ehlinin hamdinden bahsediyor. Bakın cennete girmiş insanlar ve diyecekler ki cennet ehli de şöyle şöyle diyecek diye Rabbimiz Celle Celaluhu şimdiden haber veriyor. Yani cenneti kazananlar için onların da hamdle nasıl hamd edeceklerini, nasıl hamd ettiklerini Mevla beyan ediyor. Şimdi e, okuyacağımız ayet-i kerime Fatır suresinde Bismillah ve kâlû elhamdülillâhillezî ezhebe annel hazene inne rabbene legafurun şekur. Bakın bu ayet-i kerime e, ahiretten bahsediyor yani. Ne demek? Ve kâlû diyecekler. Diyecekler. Kim diyecek bunu? Yani e, cennete girenler diyecek. Ve kâlû diyecekler. Elhamdülillah, elhamdülillah diyecekler. Ellezî öyle Allah ki o ezhebe annel hazene bizden hüzün namına hiçbir şey bırakmadı. Yani bizden hüzün, üzüntü, keder, acı, sıkıntı namına bizden hiç şey, hiçbir şey bırakmadı. Ee, bundan dolayı Rabbimize hamdü senalar olsun diyecekler. İnne Rabbena legafurun şekür. Ee, çünkü e, Rabbimiz Celle Celaluhu çok yargılayıcı, yani affedici, çok şükredici, yani şükrü kabul edicidir.
Demek ki kıymetli Müslümanlar cennette artık yani ezhebe annel hazene sözüyle Efendimiz Allah Celle Celaluhu'nun ayet-i kerimesiyle orada demek ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizden e, bütün sıkıntıları alacak yani. Bütün sıkıntıları alacak. Hiçbir sıkıntı kalmayacak. Allah'ın izniyle tamamen bir kurtuluşla kurtulacağız. Ya ne günler ne günler olacak. Allah'ım kazanmayı nasip et ya Rabbi. Amin. Evet, başka bir ayet-i kerime Araf suresi kırk üç. Bakın Bismillah. Ve neza'na ma fi sudurihim min ghillin tecri min tahtihimul enhar el enharu ve kalu elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah lekad câet rusulu rabbina bil hak ve nûdû en tilkumul cennetu urithtumûhâ bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallahul azim. Bakın yine bu da cennet ehlinin cennetteki e, hamdinden bahsediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani cennete giren müminlerin oradaki hamd edişlerinden Mevla bahsediyor ki bakın ne, ne buyuruyor? Ve neza'na, söküp atacağız diyor Mevla. Biz ne yapacakmışız? Söküp atacağız. Ma ol bir şey ki fi sudurihim min gillin. Yani dünyalık insan ne kadar da olsa sonuçta bir alemden başka bir aleme geçiyorsun. E, dolayısıyla o alemde e, kalbinde insanın bir takım e, meseleler olabilir. Dünyalık meseleler olabilir. Rabbimiz buyuruyor ki onların kalplerinden diyor dünyalık bütün her şeyi söküp atacağız. Her şeyi söküp atacağız. Tabi cennete girdikten sonra yani e, cennette işte e, kişinin olabilir dünyada özlediği bir takım şeyler olabilir. İşte yani e, sevdiği bir takım şeyler olabilir ama onlar dünyalık olduğu için Allah katında onların hiçbir şeyi yok, değeri yok. Allah da Celle Celaluhu ne varsa dünyalık böyle onun kalbinden söküp atacağız. Min tahtihimül enhar. Bir de onlar cennette ırmaklar altında şey e, köşkleri e, köşklerin altından ırmaklar akıyor. Yani cennette köşklerinin altında ırmaklar akar olduğu halde onların göğüslerinden bütün dünyalık her şeyi söküp atacağız. Ve galü diyecekler ki elhamdülillah, elhamdülillah diyecekler. Lillahi, o Allah'a hamd edecekler ki ellezî hedâna lihâzâ, bizi buraya getiren, bizi buraya kavuşturan, bu günleri gösteren, efendim bu cennete bizi ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun diyecekler diyor ya. Ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bu da bir de şöyle bir şey var değerli kardeşlerim. Bu ayet-i kerimeyi biz çok okuyoruz sohbete başlarken. Yani e, tabii ilk önce Allah'ın dilemesi var.
Sonra da e, kulun azmetmesi var. Yani e, Allah ilk önce dileyecek değerli kardeşlerim. Kişinin hidayete ermesini, doğru yolu bulmasını, Kur'an'ı Kur'an'ı sevmesini, Kur'an yoluna e, sülük etmesini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla ahlaklanmayı istemesini, ondan sonra efendim Rabbimiz Celle Celaluhu e, kulları için dileyecek. Ama cüz'i iradeyle ne yapıyor Rabbimiz Celle Celaluhu? Kulun iradesine bakıyor. Ve dolayısıyla Allah Celle Celaluhu yani bizi e, doğru yola iletmeseydi biz asla doğru yolu bulucu değildik yani. Hakikaten öyle yani. Yani biz e, doğru yolu e, bulacak kadar bizde ne kabiliyet var, ne de beceri var, ne de azim var yani. Rabbimiz Celle Celaluhu doğru yolu bize gösterdi ama yine bizi doğru yola kendisi aldı yani. Evet, elhamdülillah. E, çünkü biliyorsunuz ayet-i kerime la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Biliyorsunuz bu ayet-i kerimeyi çok okumak lazım hakikaten. Yani e, hiçbir günaha karşı da kuvvet yoktur ki yani o günahtan biz kendimizi koruyalım, e, kendimizi muhafaza edelim. Mümkünatı yoktur yani. La havle ve la kuvvete illa billah. Ancak ve ancak günahlardan da sakınmak, günahlardan da alıkonmak Allah'ın yardımıyladır yani. Allah'ın yardımıyladır. Yani sen e, tabi niyetinde günaha batmamak olacak, günaha düşmemek olacak, günahla meşgul olmamak olacak. Ama o günahlardan da seni Allah yani koruması Allah'ın yardımıyla olacak. Yani sen yine ne kadar azmetsen, ne kadar ben günaha düşmeyeceğim desen, ne kadar efendim mücadeleci olsan, eğer Allah Celle Celaluhu sana e, o dirayeti vermezse yapamazsın değerli kardeşlerim. İşte burada linehte diye levlâ hedenallah, işte biz doğru yolu bulucu değildik aslında. Rabbimiz bize yardım etti de e, bizi doğru yola ulaştırdı. Bizi yani böyle güzel bir şekilde e, buralara kadar getirdi diyelim yani, hamdolsun. Ve laqad caet rusulü rabbine bil hak, ve o peygamberler de e, hakkı en güzel şekilde getirdiler. Kendilerine vahyedilen e, o hakkı peygamberleri, e, Rabbimizin peygamberleri hakkı getirdiler. Ve nudu en tilkümül cennetü, ve işte bu e, onlara nida edilecek ki işte bu sizin kazandığınız cennetlerdir. Üristumuha bima kuntum ta'melun. Yani yapmış olduğunuz dünyadaki yapmış olduğunuz hayır işlerle, hayır güzel amellerle yapmış olduğunuz kazançlarınızdan sebep işte varis kılınmış olduğunuz şu cennetlerdir. Rabbimiz böyle o cennet ehline nida edilecek. Ya elhamdülillah. Yani Anlaşılacak gibi değil tabii. Yani insan dünyada yaşadığı için dünya e, bir çukur gibi değerlendiriliyor büyükler tarafından. Yani derin bir çukur. Yani gel de bu çukurdan e, yani kuyudan kendini kurtar yani. İşte e, ne yazık ki insan bu kadar güzel e, haberler var Rabbimizden. Yani bunlar hep bizim başımıza gelecek. Bir konuda bir rahatlama olsa yani ne kadar ferahlıyorsun yani. Bir konuda güzel bir haber duydun. Yani elhamdülillah diyorsun. Ne kadar ferahlıyorsun. Bir işin çözülse ne kadar rahatlıyorsun. Elhamdülillah diyorsun yani. E tamamen işler çözülecek diyor Mevla. Tamamen kullarım yani ahirette hiçbir sıkıntı kalmayacak. Tertemiz olacaksınız. Pırıl pırıl olacaksınız. Gelin biraz ne yapın? Şu dünya hayatını çok fazla önemsemeyin. Ee, ama ahireti çok fazla önemseyin. Yani namazlarınız, ibadetleriniz, ondan sonra zikirleriniz, iyilik, iyilikleriniz bol bol olsun yani tabiri caizse. Bizi çünkü onlar kurtaracak. Bak güzel işler sayesinde e, yani size vaat edilen o e, varis kılındığınız cennetlerdir Mevla buyuracak diyor yani. Araf suresi. Evet. Bakın yine devam ediyor ayet-i kerime. Ve kâlû elhamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve evrethenel arda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ'u fe ni'me ecrul âmilin ve teral melâikete fâhâfîne min havlil arşi yusebbihûne bihamdi rabbi ve kuziye beynehum bil hakkı ve qîle ve qîle elhamdülillahi elhamdülillahi rabbil âlemin. Bu da Zümer suresinde yani e, yine cennet ehlinden bahsediyor burada da yine. Ve kâlul hamdülillahillezî sadakana va'dehu. Yani bize vaat eden, bizi e, vaadiyle yani ahirete davet eden Rabbimizin sözünün gerçekliliği, doğruluğuna hamdü senalar olsun. Bize verdiği sözde durdu diyecekler yani. Bize vaat etmiş olduğu Rabbimizin kendisi bize hep vaat ediyor değil mi? Yani şu anda ahireti görmedik, iman ettik. Ahirette cennet var dedi, iman ettik. Cemalullah var dedi, iman ettik. Bütün sıkıntılardan kurtulacaksınız dedi, iman ettik. Bak hep bunlar vaat yani. Ee, Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor yani? Bunları kullarım sonra vereceğim sizlere buyuruyor. Biz de bunlara iman ettik. Bakın o gün işte Rabbimizin vaat etmiş olduğu, bir söz vermiş olduğu bütün sözünde doğru, doğruluğunu e, yerine getirdiğinden dolayı E, bizi de e, ve evresnel arda netebevve'u minel cenneti ve cennet yurdunda dilediğimiz yerde oturma, kalkma, yaşama imkanı tanıyan Rabbimize hamdü senalar olsun diyecekler. Evet. Yani cennete girdiler. Cennette dilediklerini yapıyorlar. Diledikleri yerde yerleşiyorlar. Diledikleri yerlerde bulunuyor. İşte bu cennet yurduna varis kılan, istediğimizi istediğimiz şekilde yapmamıza müsaade eden ve bunu vaat olarak bize anlatan Rabbimizin bu vaadinin gerçekleşmesi ne oldu? Bundan dolayı Rabbimize hamdü senalar olsun diyecekler. Ve diyecekler ki fenni'me ecrul amilin. Yani ne kadar güzelmiş bu güzel işleri yapanların mükafatı diyecekler. Yani ne kadar mükemmel bir şeymiş ya. Ne kadar mükemmel. Ya insan zorlanıyor yani. Doğru bir işi yapmakta, doğru bir hareket etmekte zorlanıyor ama işte yaptığı zaman da gerçekten hem dünyasında çok rahatlama oluyor hem de ahiretinde Rabbim Celle Celaluhu böyle diyecekler. Fenni'mel fenni'me ecrul müminin diyecekler. Ya bu amelleri işleyenlerin e, yani ecri, mükafatı ne kadar güzelmiş diyecekler ya. Ne kadar güzelmiş diyecekler. Kullarım o günler sizi bekliyor. Ve teral melaikete hafine min havle arşi. Bir de şu var. Ve melekleri görecekler ki o melekler ne yapmış? Arşı, yani Mevla'nın arşını komple kuşatmışlar yani. Komple kuşatmışlar. Hani e, daha önceki efendim ayette e, buyurdu ya, yani Fatır suresinde Mevla'nın e, iki kanatlı, üç kanatlı, dört kanatlı değişik değişik melekleri var ya. Allah Allah. Değişik değişik kanatları var yani. Bunları ne yapacaklar? Görecekler ki onlar ne yapmışlar? Arşı komple hafine min havlil arşı diyor bakın. Yani e, etrafını komple kuşatmışlar. Ne yapıyorlar? Yusebbihune bihamdi rabbihim. Ve e, Rablerini hamd ile tespit, tesbih ediyorlar. Yani meleklerin zikridir ya hamd. Elhamdülillah var ya, meleklerin zikridir yani. Sen bunu arıyorsun, kendin işte e, konuşuyorsun. İşte yusebbihune bihamdi rabbim, Rablerini zikrederler buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ve kuziye beynehum bil hakki ve qile ve qile elhamdülillahi rabbil alemin. Tabi Allah Celle Celaluhu öyle bir hüküm verecek ki kullar arasında, yani adalet, ya adalet şu anda e, dünyada tahakkuk etmez. Çünkü neden? Dünya yurdu imtihan yurdudur diyor Mevla. Kullarım, yani kimse bu, bu emirde bana söz söyleme cüretkarlığı göstermesin. Emirler bizim tarafımızdan tayin ediliyor. Ben kullarımı istediğim gibi imtihan ederim diyor Mevla. İstediğim gibi imtihan. Buna kimse karışamaz. Yani ama biz neyi bileceğiz? Allah'ımızın hak olan adaletinin terazisinin hiç şaşmadığını bileceğiz. Ee, şöyle yanılgıya düşmeyeceğiz. Yani insanlar diyor ki ya şimdi öyle büyük facialar oluyor ki haşa ve kella, sanki Allah yani o faciayı e, böyle tarafından e, zevkle izliyormuş gibi insanlar böyle tarif ediyorlar yani. Kardeşim, yani ne yapalım? Rabbimizin takdirine boyun eğmek zorundayız. Çünkü burası acı değil yani. Buradaki imtihanlar acı değil hakikaten. Yani Mevla acı vermediğini söylüyor. Yani bunlar acı değil kullarım. Siz acıyı gelin ben ahirette tattırayım da görün acının ne olduğunu tabiri caizse. Yani o yüzden şimdi bazen oluyor işte çoğu anne evladını kaybediyor trafik kazasında. Yani çok küçük yaşta evladı yani e, tırın altında veya işte bir kamyonun altında eziliyor. Ve anne e, bir anda yani ne yapacağını şaşırıyor. Ya acı büyük. Acının büyüklüğüne bir şey demiyoruz. Ama ne yapacaksın? Allah'a sığınacaksın ki inna lillah ve inna ileyhi raciun dediğin anda yani bir anda Mevla her tarafı sulh ediyor. Kulum ben aldım, ben verdim, ben aldım diyor ve ben senin bundan daha büyüğünü, daha güzelini sabredersen ahirette sana vereceğim diyor yani. E, bunu e, kabul ederek e, bilelim değerli kardeşlerim. Ahirette terazi hiç şaşmayacak, merak etmeyin. Zerresi şaşmayacak yani. Ve men ya'mel miskale zerretin hayra yara ve men ya'mel miskale zerretin şerra yara Mevla buyuruyor yani. Benim terazim şaşmaz kullarım. Zerre miktarınca kimin iyiliği varsa, zerre ne demekti? Havada uçan toz tanesi demekti. Havada uçan toz tanesi bugün en hassas teraziye koysan e, tartmaz. Tartmaz yani. Bir gün işte e, kırat diyorlar, e, elmas tartıyorlar, işte e, pırlanta tartıyorlar. Onlar da kıratla ölçüyorlar galiba. Altın tartıyorlar. Allah'ın terazisi şaşmaz ki. Onlar o teraziyi bakın yapamazlar yani. Yapamayacaklar da. Dolayısıyla ama Rabbimizin terazisi çok daha hassas olacak. Merak etmeyin kullarım. Benim terazim çok hassastır. Bir toz tanesi kadar eğer bir iyiliğiniz varsa onu muhakkak karşınıza çıkartacağım. Bir toz tanesi kadar da kötülüğünüz varsa e, onu da karşınıza çıkartacağım. Bu kötülüklerin en başında değerli kardeşlerim, Ramazan'dayız. Çok dikkatli olalım. Gerçekten çok mühim meseledir. Gıybet meselesi.
Yani Allah Celle Celaluhu cümlemizi şu gıybetten kurtarsın. Yani gıybete hiç düşünmesin. Oruç tutmak demek sadece işte efendim yemekten, içmekten, cimadan kesilmek değildir. Aynı zamanda gıybetten de işte göz zinasından da başka türlü fikirleri düşünüp de eda etmekten de yine sakınmak gerekir. O da orucun hakikatlerindendir. Yani tutulması gereken hakikatlerindendir. Böyle oruç tutulması lazımdır yani. Bakın onlar böyle hakla, adaletle hüküm verildiğinden dolayı ne diyecekler? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyecekler. Evet. Şimdi Allah Teala Hazretleri'nin bütün alemlerin Rabbi, yaratıcısı ve terbiyecisi olduğuna beyan eden e, ayet-i kerimelerin ve mealleri. Yine başka ayetlere gidiyor Mevla. Ma lekum la tercune lillahi ve kara ve kad halakakum edfara edvara. Evet, böyle bir ayet-i kerimede Mevla şöyle buyuruyor Nuh suresinde. Size ne oluyor ki ey kullarım? Ee, size ne oluyor ki Allah için bir azamet ummuyorsunuz? La tercune, ummuyorsun lillahi, Allah için vakara, yani bir azamet, bir büyüklük e, ummuyorsunuz Allah için. Hani Allah'ı büyük tutmuyorsunuz yani. Ve kad halaknakum edfara, e, halbuki o sizi yani yaratmıştır ve sizlere de inanılmaz özellikler vermiştir. Yani tavır diyor Mevla buna. Hepinizin ayrı ayrı tavırları var. Hareketleri var, sekenatleri var yani. Kullarım, yani bunları biz size verdik. Bu e, özellikleri biz size kattık ama siz bizi önemsemiyorsunuz. Siz bize kıymet vermiyorsunuz Mevla buyuruyor. Başka ayet-i kerime Hac suresinde yine Bismillah. Ya eyyühen nasu in kuntum fi raybin minel ba'si fe inna halaknakum min turabin thumme min nutfetin thumme min alakatin thumme min muzgatin muhallakatin ve gayri muhallakatin linubeyyine lekum ve nuqirra ve nuqirru fil erhami ma neşâ'u ila ecelin müsemma thumme nukhricukum tiflen thumme litebluğu eşuddekum. İlel ahireye. Sadakallahu azim. Yine bu ayet-i kerimede Mevla buyuruyor ki ya eyyühen nas, ey insanlar, ey topluluk, İn kuntum fi raybin minel ba'si, eğer dirilmekten şüphedeyseniz, bakın ben size bir açıklama yapıyorum diyor Mevla. Eğer dirilmekte şüphedeyseniz fe inna halaknakum min turabin, ben sizi topraktan yarattım kullarım. Topraktan yarattım sizleri. Bir yaratılışınıza bir bakın yani. Sümme min nutfetin, sonra bir atık sudan yarattım. Yani nesli devam ettiriyor ya Mevla. Yani nasıl nasıl devam ettiriyor? Sümme min alakatin, alak yani kan pıhtısı.
Kan, pıhtılaşmış bir kan yani. Sümme min muzgatin, sonra o kan pıhtısı da bir lokma ete dönüşmüş. Muhallakatin ve gayri muhallakatin. Belirli belirsiz yani bir et. Yani bir tarafı kan, bir tarafı et. Yani ne, neydi belirsiz ya, neydi belirsiz. Yani yaratılışına bir bakın kullarım, yaratılışına bir bakın. Neyini, neyini inkar edeceksiniz? Yani varlığınızın geliş sürecine baktığınız zaman da nasıl akledemezsiniz? Efela taqilun Mevla buyuruyor ayet-i kerimede. Nasıl, nasıl akledemezsiniz kullarım? Linübeyyine leküm. Sonra bunları size gösteriyoruz ki yani görüyorsunuz bunların varlığını nasıl inşa ettiğimizi görüyorsunuz ki bunu size yani gösteriyoruz ki yani bilesiniz için. Ve nukir ve nukirru fil erhami. Sonra onu belli bir zamanda anne yani nutfeyi ne yapıyoruz? Anne karnında tutuyoruz. Dilediğimiz kadar tutuyoruz. E, belli bir vakte kadar ila eceli müsemma. Sümme nuhricukum tıflen, sonra anne karnından çocuk olarak çıkartıyoruz. Bir bebek. Yani bazısı anlattı bir senede el kadar yani şöyle çocuk erken doğum yapmış anne. E, o el kadar yani gerçekten şu el kadar boyu var yani şu el. El kadar boyu var bebenin. Ama bütün azaları yerinde. Bütün azaları. Gözü, kaşı, efendim neyse yani eli, ayağı, tırnakları, şeyleri, şey, parmakları her şeyi yerinde yani. Ya nereden nereden yaratılıyorsunuz kullarım? Bir bakın, gelişinize bakın. Neyini inkar edeceksiniz yani? E, bir dirilmenin nesini inkar edeceksiniz? Gelişinize bakan insan anlar ki yani bunu yapan bir usta var. Bunu yapan büyük bir güç var. Evet. Sonra ne yapıyor? Litebluğu eşuddekum, yani sizi anne karnından çıkarttıktan sonra peyderpey yani terbiye ediyoruz. Güçlü bir zamanınıza ulaştırıyoruz. Yani şimdi gençlik döneminde insan gerçekten ne yapıyor insan? Son derece var olduğunu hissediyor. Yani e, hiç kimseyi tanımıyor. <laughs> Gençken gençlere söz etmek <laughs> çok zor yani şu anda. Allah selamet versin. Aklarını başlarından uçurmasın Mevla. Geldikleri yeri e, anlamalarını Allah Celle Celaluhu tanımalarını nasip eylesin. Gençlik şu anda hey hey de yani. Tanımıyorlar yani. Önemsemiyorlar gençlik yani. Yani Allah anlatıyor kullarım. Yani bunu nasıl takdir etmezsiniz? Nasıl anlamazsınız? Gelişinizi nasıl bilmezsiniz? Ve bunu önemsemezsiniz? Öldükten sonra dirilmekten bahsediyorum. Sizi tekrar dirilteceğim kullarım. İlk gelişinize bakın ki nasıl bunu var eden bir yaratıcı güç varsa aynı güç Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum olan ben diyor Allah bunu yapacağım diyor Mevla. Şimdi yine Abese suresi bakın. Min eyyi şeyin halaka min nutfe halakahu fekaddera. Bak Mevla yani o min eyyi şeyin halaka, Allah neden yarattı insanı yani? Min nutfe, nutfeden. Kan pıhtısı.
Yani halakahu fekaddere, sonra onu ne yapıyor Mevla? Takdir ettiği şekilde şekillendiriyor ve bugün e, insan haşa ve kella Allah'a hasım oluyor. Yani sanki Allah düşmanıymış gibi, Allah sana hayat vermiş, can vermiş, ne bileyim yani dünyaya getirmiş, yani inanılmaz nimetlerle buluşturmuş. Sanki Allah sana iyilik değil de kötülük yapmış gibi efendim ona isyan ediyorsun. Ee, ah keşke dünyaya gelmeseydim. Ah şöyle olmasaydı, ah böyle olmasaydı. Kulum niye hayıflanıyorsun? Yani ben yok muyum yani? Allah öyle buyuruyor yani. Kulum ben yok muyum ya? Benden yardım istedi de ben sana dönmedim mi? Ama dönmüyorsun. Allah'ı tanımazsan dönemezsin. Allah'ı bilmezsen dönemezsin. Dolayısıyla inşallah değerli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri kendisini bilen ve kendisine bol bol hamd eden kullarından eylesin ve Ramazan-ı Şerif'te onun rızası için oruçlarımızı en güzel şekilde tamamlamayı nasip eylesin ve bayrama da cümlemizi ulaştırsın diyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugünlük de böyle getiriyoruz. Pazartesi, evet, Perşembe, Cuma, Cumartesi e, sizlere dinlendirmeye alıyoruz biraz. Bizim de e, Perşembe ve Cuma günleri ayrı vazifelerimiz var kıymetli kardeşlerim. Yani o Cuma günleri, Perşembe günleri özel günler, hakikaten çok ayrı günler olduğu için o günlere tahsis edilmiş bazı vazifelerimiz var. Onlarla meşgul oluyoruz. O yüzden e, hafta sonu da işte e, bazı kardeşlerimizin izin günleri oluyorlar. O yüzden pazartesi günü yine haftada üç gün bu dersleri zaten tayin etmiştik. Pazartesi günü buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.